Selamlar dostlarım. Bugün sizlere karantinada izleyebileceğiniz 10 adet Hint filmi önermek istiyorum. Ben bazen film arıyorum ve bulamıyorum. Benim gibi olan insanlar vardır diye bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Google Chrome üzerinden 10 tane filmin afişini açtım. Açacağım. Karşıma çıkandan biraz bahsedeceğim ve size önereceğim bu şekilde. Fazla boş yapmadan başlıyorum. Birinci önereceğim film Padman. Padman bir girişimcilik hikayesi aslında. Hatırladığım kadarıyla da yaşanmış bir hikayeydi. Girişimcilik ve o tarz şeylere ilgisi olan insanların kesinlikle beğeneceğini düşünüyorum. İlginiz yoksa bile beğenebilirsiniz. Çünkü güzel bir konu anlatıyor. Bir dahaki filme geçelim. Bir dahaki filmimiz Jai Ho. Başrolde Salman Khan oynuyor. Jai Ho aslında pozitif bir film. Pozitif kelimesini çok kullanacağım bu videoda. Pozitif dediğimde demek istediğim şey, İzlediğimde beni mutlu eden filmlere pozitif diyorum. Pozitif film diyorum. Jai Ho da bu kategoride bir film benim için. İyilik yapmayı ve iyiliği yaymayı anlatan bir film. Çok güzeldi. Yani ben izlediğimde çok beğenmiştim. Bayağı bir zaman oluyor ama izleyeli hatırlıyorum hala. Bir dahaki filmimize geçiyorum. Bir dahaki filmimiz Superstar. Superstar diye okumayacağım. <laughs> Nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Neyse, Amir Khan'ın içinde bulunduğu bir film. Başrollerden birisi Amir Khan. Diğeri gördüğümüz küçük kızımız. Küçük, küçük mü bilmiyorum şimdi, yanlış olmasın. Neyse. Onun da ismi sanıyorum ki Zaira Wasim, orada yazdığına göre. Bu da bir başarı hikayesi aslında. Bu kızımız gitar çalmak istiyor. Ama babacığı, kötü babacığı, ah kötü babacığı, kötü babacığı yüzünden bir şeyler yapamıyor. Onun böyle engebeli hayattaki başarısı, nasıl başarıya ulaştığını anlatan bir film. İzlediğim zaman çok beğenmiştim. Amir Khan olduğu için de gayet eğlenceli bir filmdi benim için. Biliyorsunuz Hint filmleri zaten eğlence içinde, aşk içinde, drama içinde, her şey bir filmde var. Dans, dans olmazsa olmaz. Bir dahaki filme geçiyorum. Niye bu kadar küçük bilmiyorum. Neyse. Bu filmimiz Talaş. Bunu da çok eskiden izledim. Amir Khan'ın bir filmi. Başrol, yani ekranda da gördüğünüz üzere. Bir polisiye ve gizem filmi. Ben çok fazla bu tarz film izlemiyorum ama bu filmi izlediğimde etkilenmiştim yani. İçerik farklıydı ve tahmin edememiştim izlerken. Daha fazla içerikten bahsettiğim, siz de izlediğiniz zaman demek istediğimi anlayacaksınız. Polisiye ve gizeme ilginiz varsa şiddetle tavsiye ederim. Bir dahaki filmimize geçelim. Bir dahaki filmimiz Shah Rukh Khan'ın Veer Zara filmi. Ben bu filmi ilk izlediğim zaman 10. mu 15. dakikasında sıkılıp kapatmıştım. Sonra bir sene falan geçti. Sonra tekrar açtım. Dedim ki yani izleyecek Hint filmi kalmayınca mecbur açtım. Dedim ki bir izleyeyim bakayım nasıl bir şeymiş. Niye kapattım, önyargılı davrandım ve çok beğendim. Gerçekten hani önyargılı davrandığımda pişman olmuştum. Çok güzel filmdi. Gene işte filmin içerisinde aşk, dans, drama, her şeyi bulabilirsiniz. Ağırlıklı olarak filmin konusu drama. Bir dahaki filmimize geçelim. Bir dahaki filmimiz de bir Shah Rukh Khan filmi. Jab Tak Hai Jaan. Bu film de bu arada önceki filmle bu filmin yönetmeni aynı kişi. Yani ikisini de çok güzel çekmişler. Tebrik ediyorum onları. Yani yönetmeni de tebrik ediyorum buradan. Beni <laughs> izler de tebrik edin. Neyse. Yine başladım boş yapmaya. Bu filmde de yine aşk, drama, her şey var. Başroldeki Shah Rukh Khan abimiz eski bir asker, bomba imha uzmanı. Bunun üzerinden konular gelişiyor. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Yani vermiyorum da yanlışlıkla veririm falan diye bahsetmiyorum fazla. Bir dahaki filmimiz yine pozitif bir film. Ae Dil Hai Mushkil. Ben izlediğim zaman mutlu oluyorum bu filmi. İçinde draması da var ama daha çok böyle mutlu. Yani sizi mutlu edebilecek bir film. Yani böyle. Bu filmin içeriğinden ne kadar ne bahsettiğimi bilmiyorum. Pozitif bir film. İzleyince mutlu olabilirsiniz. Dilwale izlediğim, bunun fotoğrafı da bayağı küçük ama başrolde yine Shah Rukh Khan var. Dilwale izlediğim pozitif filmlerden birisi. Görüntü kalitesi çok iyi. Bazı yerlerde böyle saçma konular var ama yani genel anlamda hikaye güzeldi. Yani karantinada gider, öyle söyleyeyim. Bu seferki filmimiz Dhoom 3, Amir Khan abimizin bir filmi. Dhoom serisinin 1 ve 2'sini izlemedim. Çünkü yani bir sebebi yok, izlemedim. Başrolde Amir Khan'ı görünce Dhoom 3 izledim ve çok beğendim. Aslında 1 ve 2'ye de şans vermeliyim. Yani bunları beğendiysem bunu da beğenirim büyük ihtimalle. Neyse, bu da bir pozitif bir film. Başta biraz drama var ama yani film genel anlamda eğlenceli. Birazcık aksiyon içeriyor. Ben normalde Hint aksiyon filmi izlemem. Çünkü saçma oluyorlar. Yani şu an beni taşlamasın kimse. Saçma derken abartılı sahneler çok oluyor. Bu filmde de birkaç tane abartılı sahne var ama öyle ahım şahım abartı dediğimiz yerler yok diye hatırlıyorum. Ben size 10 film dedim. Sanırım 9 film önerdim. Bir tane film atlamışım. Eğer beğenilirse zaten devamını başka filmleri de çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. İyi seyirler diliyorum. Evde kalın. Hayata tutunalım. Lütfen evde kalın.